Sema biraz tedirgin. Dilşah da çok sağlam durmuyor. Yani birbirlerine yakın düşme ihtimalleri sanki var gibi geliyor bana.
Dilşah yapamıyor.
Dilşah düştü. 1-1.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi şöyle ben göstereyim size arkadaşlar, fotoğrafta şöyle göstereyim. Şöyle baktığımızda arkadaşlar, erkekler takımından kazanan mavi takım olmuş arkadaşlar. Ve şöyle 1-0 kırmızı takımın önüne geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle önüne geçmiş. Mavi takım 1 ve kırmızı takım 0 arkadaşlar. Ve şu son olarak Sema'nın Dilşah'la yarıştığını gördük ve Sema'nın kazandığını gördük arkadaşlar. Skor şu anda kadınlar kısmında gördüğünüz gibi skor 1-1 arkadaşlar. Peki sizce bu dokunulmazlığı kim kazanacak arkadaşlar? Mavi takım 1-0 öne geçtiğini görüyoruz. Bunları yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.